Sayın Başkan, Sayın Divan, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, bu gündem maddesinin yardımların cümlesinden sonra şimdi önereceğim şekliyle değiştirilerek oylanmasını arz ediyorum. Arz ve teklif ediyorum. Yardımların, yani yardımların cümlesini, yardım cümlesini yardımların olarak değiştirip devamla ların meri mevzuat ve ilgili yasalar çerçevesinde ve iş bu kararımızın alındığı tarih itibariyle yardım yapılmasını olarak değiştirilip oylanmasını teklif ediyorum.
Şimdi geçmişte yapılan yardımlar da var. Yani berberin dükkanı kapandı veya yardım yaptık. Bu uygulamayı başka konularda daha önce yaptık.
Şimdi başkanım zaten bu gündem maddesindeki konu sizin yetkiniz dahilinde olan bir konu. Bunu yok yetkin biliyorsunuz. 5393 sayılı yasanın 14b, 15.
Ben anlayamadım o zaman. Neyi ilave ettiriyorsunuz şimdi?
Tekrar söylüyorum başkanım. Biz yardımın yapılmasına evet diyoruz ama daha genişletilerek ve kanunlara, meri mevzuata uygun hale getirmek istiyoruz. Herhalde buna itirazınız yoktur.
Yok yani
Meclisimizin de yoktur. Tekrar okuyorum. Gündem maddesine bağlı kalarak okuyorum. Covid-19 yarısından alıyorum vakit almamak için. Covid-19 salgını dolayısıyla yardıma muhtaç kalan ailelere ayni ve nakdi yardım cümlesini yardımların meri mevzuata ve ilgili yasalar çerçevesinde ve iş bu kararımızın alındığı tarih itibariyle yardım yapılmasına diyor.
biz de diyoruz ki daha önceden de yaptığımız yardımlar var. Eğer şeyse bir önerge verin, onları biz kabul etmiyoruz. Onları cebinizden ödeyin deyin, ona göre karar alın.
Kabul etmeme değil başkanım. Zaten ben diyorum ki bu gündem maddesinin buraya geliş şekli sizin yetkiniz dahilinde yaptığınız yardımlar olması hasabıyla manidar. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu tarihten itibaren demenin şeyini anlayamadım. Zaten bu tarihten sonra geçerli olacak.
Peki bu tamam, bu tarihten sonra geçerli olarak cümlesini kabul ediyorum başkanım.
Hayır, zaten öyle meclis kararı alındıktan sonra geçerli olur.
Ama biraz önce dediğiniz, daha önce de yardım yaptık, o ne olacak dediniz.
Yaşar Bey buyurun. Bir mikrofon getirin arkadaşlar. Önde.
Yani mevzuat çerçevesinde yardım yapılmasını istiyoruz.
Bir çoğalsınlar.
Meri mevzuat ve ilgili yasalar çerçevesinde.
Mevzuat çerçevesinde olmadan yardım yapılmıyor zaten. Yapılamıyor yani. Evet Yaşar Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizin bildiği gibi bu salgın Çıktıktan sonra hem ilgili bakanlıklarda hem Cumhurbaşkanlığınca alınan kararlar var. Şimdi ben bu yasayla ilgili küçük bir örnek vermek istiyorum. Şimdi bu yasada belediyelerle ilgili, şimdi daha sonra görüşeceğimiz maddelerden biri de o. Daha doğrusu görüştük. Emlak gelirlerinin, kira gelirlerinin, ecri misir gelirlerinin ertelenmesi de belediye meclisince karara bağlanır deniyor. Şimdi biz diğer arkadaşımızın dediğini uygularsak bu emlak gelirinde de aynı şeyi uygulamamız lazım. Bu meclis tarihinden itibaren geçerli olsun. Ama ilgili çıkan yasalar bu olağanüstü bir durum. Yardımlar yapılacak. Ama ilerisinde bunlar meclis kararına bağlanacaktır diye bu açık her yerde var. Biz şimdi olağanüstü yapmasak, 3 ay sonra da meclis toplantısı yapsak bu kira gelirlerini ya da bu yardımları geriye dönük yasa buna izin veriyor zaten. Bu olağanüstü bir durum. Şimdi biz meclis kararı öncekileri biz o zaman meclis kararından sonra geçerli olacaksa biz vatandaşa yardım etmeyip 45 gün bekleyecektik salgında.
Evet.
İnsanlar aç açık ne yaparsa yapsınlar. Yardım o zaman sonuç bu çıkıyor.
Bir de ben bir kanun maddesi daha söyleyeyim. Onu da biz dün öğrendik. Yani siz bilmiyor olabilirsiniz. 7244 sayılı kanun var. Yeni. 17 Nisan 2020 yani 10-15 gün önce yayınlanmış veya 20 gün önce. Diyor ki geçici madde bu 1983 tarihli 28-28 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu'na aşağıdaki geçici madde eklenmiştir. Yeni koronavirüs salgını kaynaklı zorlayıcı sebep gerekçesiyle bakım merkezlerinde bakım hizmeti sunulabilmesi için ek 7. maddenin 1. fıkrasına yer alan gelir ölçütü ve ağır engellilik şartları. Hizmet alımıyla bakım hizmeti sunulabilmesi için ek 10. maddenin 1. fıkrasına yer alan gelir ölçütü, yani ailenin geliri ölçütü şartı bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 3 ay süreyle zaten aranmaz diyor. Yani biz de buna uygun karar almak istiyoruz. Şeyimiz o.
Başkanım, gündem maddesini ben sizin dediğiniz gibi bu tarihten itibaren dediniz ya siz kendiniz ben konuştuktan sonra. Bir de benim bu teklifimi oylayın başkanım. Ben sizin gündem maddenize bağlı kalarak yardımların mali mevzuat ve ilgili yasalar çerçevesinde ve iş bu kararımızın alındığı tarih itibariyle veya bunu değiştirelim. Bu tarihten itibaren sizin sözünüzü, cümlenizi koyalım.
Yaşar Bey'in dediği ne olacak?
İtibariyle yardım yapılmasına oy koyuyorum.
Yaşar Bey'in söylediği ne olacak? Kira şeylerini uygulamayacağız o zaman.
Başkanım siz benim teklifimi oylayın.
Bir dakika. Önce bir oylayıp oylamayacağımızı da karar vereceğiz. Murat Bey buyurun. Mikrofon verin. Vereceğim, söz vereceğim.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, biraz önce Sayın Belediye Başkanı'nın ifade ettiği, Sayın Meclis Başkanı'nın ifade ettiği konular zaten bizim de onay verdiğimiz konular. Yani buradaki teklif yapılan çalışmanın doğal olarak kanunlar içerisinde yapılması gerektiği bir dikkat çekmedir. Biraz önce yine siz söylediniz. Alınan karar doğal olarak bundan sonraki alınan uygulamalar için geçerlidir. Burada da bir problem yok. Biz zaten bundan önceki konularla ilgili sizin yaptığınız uygulamaları gördük. Basın yoluyla gördük, sosyal medya yoluyla gördük. Bunları siz kendi takdiriniz içerisinde, kendi yasaların verdiği yetkiler için yapmışsınızdır. Biz de bunları sonuçta vatandaşımıza yapılan yardımları biz de destekliyoruz her türlü. Burada küçük bir not ilave ederek oyluyoruz, oylamasını teklif ediyoruz. Yoksa yardımlara karşı çıkmayla ilgili bir durumumuz yok.
Yok, kart çıkıyorsunuz demiyoruz. Burada şöyle bir problem var.
Yani engellemeyle ilgili durum yok. Yani hayır Yaşar Bey onu da yapmayalım, bunu da yapmayalım dedi. Bakın 3. 4. 5. maddeleri yasayla belirlendiği için biz bunları yapıyoruz. Ama yasayla belirli olmayan konularda doğal olarak biz mevzuata bağlıyız, yasaya bağlıyız. Burada da bundan sonrasıyla ilgili Covid-19 salgın dolayısıyla yardıma muhtaç kalan ailelerin bizim de onların yanında olduğumuz, onlara aynı ve nakdi yardım yapılması konusunda destekliyoruz.
Ben zapta geçeyim de eğer biraz önce Yaşar Bey'in söylediği kira yardımı gibi ertelediğimiz, AŞTİ'de ertelediğimiz bir sürü esnafın yardımları eğer bu şekilde karar alındığı için onlar yardım alamayacaksa bunun sorumlusu bu teklifi verenler ve kabul edenler olur. Bence bunu yasa içerisinde, yasal mevzuatta şuradaki yeni çıkan o yasadaki mevzuata göre kirası ertelenenler dahil alınan kararları da kapsayacak şekilde düzelterek alınması gerekir diye düşünüyorum. Yok böyle değil diyorsanız o şekilde oylayalım ama o zaman meclis kararı gereğince kira yardımı ertelediklerimize geçmiş kiraları verin demek zorunda kalırız. Bunu da meclis kararı mucibince deriz gibi geliyor bana.
Evet. Başkanım yok öyle değil. 4. maddede biz zaten kanuna bağlı olarak ecrimisi ve kiranın ertelenmesine karar verdik zaten. Kararı geçirdik. Yasada da zaten vardı meclis kararı. Biz bu kararı verdik. Bu konu sadece Covid-19 ile ilgili normal salgın dolayısıyla sosyal yardım yönetmenin dışında kalanlarla ilgili size alan açan bir konu bu.
Evet.
Büyükşehir Belediye'mize. Biz de bunu desteklediğimizi söylüyoruz. Diğer konularla ilgisi yok. Kiralarla ilgisi yok. Sadece burada muhtaç kalan ailelere yardımla ilgili. Yani aş değil ya da başka konularla ilgili ilgisi yok bunun.
Var. Başka konularda da bizim erteleme yaptıklarımız var. Şimdi hatırlayamıyorum ama.
Onlar zaten yasayla olan
Yok, yasada yer almayan da olabilir. Esnaflardan ne tür talep gelirse biz hepsine olumlu baktık. Erteleme yönünde. Çünkü çoğu dükkanını kapattı. Yasada yazılmamış olan da olabilir. Hatırlayamıyorum şimdi ama süratli bir şekilde karar alarak Ödeme güçlüğüne geçen herkese biz ödeme konusunda karar aldık. Şimdi şöyle yapalım. Biz bunu bu şekilde oylayalım. İlla oylansın diyorsanız kira alamayan veya herhangi bir şekilde bu şeyden yararlanamayan olursa size göndeririz. Temmuz ayında düzeltirsiniz. Öyle yaparız ancak.
Başkanım, eğer burada olağanüstü bir gündem olursa da bununla ilgili dediğiniz gibi bir şey olursa da biz tekrar olağanüstü toplayıp o bir gündemi bir gündemle yapabiliriz.
Hatırlayamıyorum yani. Evet. Bakarız. Bakarız.
Teşekkür ederim.
Buyur Yaşar Bey.
Sayın Başkanım, bu sunulan başkanlık teklifinde geriye dönük yapılan yardımlar ya da işte 3 ay önce yapılan yardım, 1 ay önce yapılan yardım diye bir ibare yok zaten. Burada ayni ve nakdi yardımların yapılmasıyla ilgili bir meclis kararı. Yani biz burada bunu yaparsak aldığımız bütün meclis kararlarında şöyle bir ilave yapmamız lazım. Bundan sonra bu alınan meclis kararı bundan sonra geçerlidir. Bunu belirtmeye gerek yok. Ya başkanlık teklifinde de zaten geriye dönük yardımların da bu karar içerisinde olması diye bir ibare de yok. Biz bunun geldiği şeklinde oylanması lazım. Aksine diğerinin su parasında ve emlak gelirinde de bu tarihten itibaren geçerli dememiz gerekir. O zaman da meclise zimmet gelir. Yasadan gelen bir şey bu. Başkanım.
Evet, başka bir şey söyleyecek var mı arkadaşlar?
Evet, bu şekliyle, yani bizim önerdiğimiz şekliyle olan mesele anlaşıldıysa eğer, anlaşıldıysa ne demek Başkanım, Başkanım,
Biz geldiği şekliyle oran diyoruz. Neyi ekliyorsunuz şimdi? Neyi ekliyorsunuz? Bir ibare olarak yazalım. Çocuklar bir yazın, not alın. Ne ibare edilecek bir bakın.
Sayın Başkan, biz geldiği şekliyle geçmesi konusunda biz de teklifimizi, evet, tamam, dediğimiz şeyin,
Evet. Hayır, yani ilaveyi anlamadım ben. İlave şimdi yani başkanım bir saniye, sizin için söylemiyorum da. Şimdi biz bunu yani yasa ve mevzuatlara uygun ödenmesi yazmadığımız takdirde yasaya aykırı mı ödeme yapacağız? Niye istediğini anlamadım ben şeyi.
Sayın Başkan, arkadaşımız bir konuyu açıklamak istedi teklifte. Bu açıklamayla ilgili konuyu ondan önceki haline getirelim. Diyorum ki sizin teklifinizi, burada yapılan teklifi bu haliyle, evet, biz de bunu destekliyoruz.
Tamam, aynen geldiği gibi. Peki, geldiği gibi oyluyorum.
Sadece bunun biraz da ayrıntılı konuşulmasıydı amaç yani.